Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Hoş geldin Sinco.
Hoş bulduk öğretmenim. Merhaba arkadaşlar.
Evet, evimizle ilgili çalışmalara devam ediyoruz farklı bir alıştırmayla. Bu kez karşımızda iki farklı görsel var ve yukarıdaki iki görselde hangi eşya, eşyaların var, hangi eşyaların yok olduğunu cümleler halinde söyleyeceğiz ve tabloda da işaretleyeceğiz e, Sinco ile beraber. Evet Sinco, burada bir mutfak, burada da bir yatak odası görüyoruz. Şimdi alttaki başlıklarda var ve yok olanları işaretleyeceğiz. Örneğimiz çamaşır makinesi yok şeklinde cümle olarak zaten bize verilmiş. Şimdi o zaman buzdolabıyla başlıyoruz. Evet Sinco, bu görselde buzdolabı var mı?
Buzdolabı var.
Hangisi? Ben de şuradan işaretleyeyim. Bu bir buzdolabı. Buzdolabı var. Noktamızı da koyduk cümle olduğu için.
Bir de var altındaki kutucuğa işaret koyacağız değil mi öğretmenim?
Çok teşekkür ederim, haklısın. Evet, buna da işaret koyduk. Peki, iki resmi de göz önünde bulundurarak yanıtlıyoruz biliyorsunuz. Halı var mı bu iki resimde?
Evet, yatak odasında halı var öğretmenim.
Şunlar değil mi? Hem de birden fazla varmış.
Evet. İki tane.
İki tane varmış. Evet, halı var diyelim ve o zaman yine var bölümüne işaretimizi koyalım. Şimdi perde var mı diye soruyoruz. Burada var mı?
Orada perde yok öğretmenim.
Yok.
Çünkü orada pencere yok.
Pencere yok, çok doğru. Evet, pencereye asıyoruz perdeleri değil mi? Evet, burada bir penceremiz var ve bu da çok şık bir perde.
Perde.
Evet, o zaman perde var diyorum. Ve burada da yine var kutucuğunu işaretliyorum. Şimdiki sorumuz yatak.
Hmm, yatak mutfakta olmaz tabii. Ama yatak odasında olur.
Tabii ki.
Yatak var.
Evet. Evet var. Bu bir yatak ve çerçevesi de karyola olarak adlandırılıyor. O zaman yatak var diyorum. Yine ve çarpı işaretimi varın altına koyuyorum. Peki masa var mı çocuklar? Hadi hep birlikte bakalım. Mutfakta var mı?
Yok öğretmenim.
Peki e, yatak odasında var mı?
Evet, pencerenin yanında.
Şu değil mi?
Evet öğretmenim.
Evet, peki hemen o zaman var yazıyorum ve işaretliyorum.
Peki, şimdi de sandalye olup olmadığını soruyoruz. İki resmi de değerlendirelim. Sandalyemiz var mı?
Evet, sandalye var. Yatak odasında.
Şurada değil mi?
Evet öğretmenim.
Evet, sandalyemiz de var. O zaman var yazdık. İşaretimizi koyduk. Tencere var mı diye sormuş sorumuz.
Tencere mutfakta, evet var. Ocağın üstünde.
Şu değil mi?
Evet öğretmenim.
Evet, ocağın üstünde bir tenceremiz var. Tencere ne işe yarıyor Sinco?
Yemekleri pişirmemize yarıyor öğretmenim.
Yemekleri pişirmemize yarıyor. Peki, çok güzel. Sehpa var mı diye bakıyoruz şimdi de.
Hmm, sehpa yok öğretmenim.
Yok. Evet, zaten mutfakta olmasına gerek yok ama bu odada da sehpa olarak herhalde bu araç kullanılıyor. O zaman sehpaya yok diyorum ve yoku işaretliyorum. Bakın, yok. Peki, televizyon var mı diye soruyoruz şimdi de.
Televizyon yok öğretmenim.
Televizyon yok. Zaten yatak odasında olmasına da gerek yok değil mi? Nerede bulunur genel olarak televizyonlar?
Oturma odasında bulunur öğretmenim.
Oturma odasında. Çok güzel. O zaman televizyonumuza da yok diyoruz ve yok bölümünü işaretliyoruz. Fırın var mı diye sormuşuz.
Fırın mutfakta var öğretmenim.
Şu değil mi?
Evet öğretmenim.
Evet, burada bir fırınımız var. Fırında ne yapılır?
Yemek pişirilir öğretmenim.
Yemek pişirilir. Evet, çok güzel. O zaman fırınımız var dedik ve var bölümünü işaretledik. Evet, şimdi zamanı kontrol etmemizi, zamana göre yaşamamızı sağlayan çok önemli bir araçtan bahsediyoruz. Saat. Bu iki görselde saat var mı?
Hmm, saat yok öğretmenim.
Saat yok. Peki, çok güzel. Saat yok. Yok işaretleniyor. Tamamdır. Saat e, olmadan e, kolaylıkla yürütebiliyor musun günlük işleyişi?
Saat bence önemli öğretmenim. Böylelikle zamanımı daha iyi programlayabiliyorum.
Çok haklısın. E mesela sabah kalkıyorsun, hazırlanıyorsun, okula yetişeceksin. Saate bakman lazım değil mi?
Evet öğretmenim.
Akşam olduğunda kaçta yatıyorsun?
Ben genelde onda yatarım öğretmenim.
Çok güzel. Bunu fark etmek için de gene saate ihtiyacımız var. Saat günlük rutin işleyiş için çok önemli bir araç. Geldik diğer soruya. Musluk var mı?
Musluk var öğretmenim. Mutfakta.
Mutfakta, yani bu görselde, yani şurada değil mi? Peki, hemen işaretliyorum o zaman. Musluk var ve musluk var.
Evet, şimdiki soru küvet. Küvet. Küvette biliyorsunuz yıkanıyoruz. Aslında buna hemen en baştan şöyle bir düşünceyle bakmak lazım. Burası mutfak. Burası da bir yatak odası. Dolayısıyla orada ihtiyacımız olan bir şey değil, değil mi? Küvet, küvet banyoda bulunur. Şimdi bu gözle tekrardan değerlendirelim.
Küvet yok öğretmenim.
Küvet yok. Peki o zaman yok diyorum ve yok hanesini işaretliyorum. Şimdiki sorumuz dolap. Dolap var mı?
Hmm, dolap yok öğretmenim.
Dolap yok. Peki. Dolap yok. Senin odandaki dolaplarda ne var?
Hmm, kitaplarım ve giysilerim var öğretmenim.
Çok güzel. Evet, düzenli de tutuyorsundur herhalde.
Evet, aradığımı kolaylıkla bulabiliyorum.
Çok güzel. Tabii ki çok doğru söyledin. Aradığımızı kolaylıkla bulabilmek için zaten düzene ihtiyacımız var. Çok doğru. Şimdiki sorumuz koltuk. Bu iki görselde koltuk var mı?
Hmm, koltuk yok öğretmenim.
Koltuk yok. Hemen işaretleyelim o zaman yine. Önce yok yazalım, sonra da bu alanı işaretleyelim. Son madde. Lamba. Lamba var mı burada ya da burada?
Lamba yok öğretmenim.
Lamba yok. Peki hemen yok yazıyorum. Bir e, yatak odasında lambaya ne zaman ne için ihtiyaç duyulur?
Karanlık olduğu zaman.
Karanlık o. Mesela yattınız bir beş dakika on dakika kitap okuyacaksınız. Bir aydınlatmaya ihtiyacınız oluyor değil mi?
Evet öğretmenim.
Büyük büyük ışıklardansa küçük bir ışık ya da belki de tavan ışığıyla daha ayrıntılı bir şey yapmak için. Peki. Evet, iki görsel üzerinde olan ve olmayan eşyaları aradık, bulduk. Hem var yok yazdık hem de bu tabloda işaretledik. Yardımcımız yine Sinco'ydu. Teşekkür ederiz Sinco.
Ben teşekkür ederim öğretmenim. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın çocuklar.
Merhaba Türkçe. Merhaba Türkçe. Yeni bir dil, yeni insan, yeni dostlarla buluşturan.